Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta beleş bir şekilde gizemli Pop Penny kostümünü alacağım. Brawl Talk'ta partnerler için biliyorsunuz ki bu kostümü vermişlerdi. Ben de kendi hesabıma bir tane alacağım. Onun dışında tabii ki bu kostümün çekilişini de yapmıştım. Instagram'dan 4 farklı kişiye arkadaşlar çekilişi sonuçlandırıp kostümlerini vereceğim. Ve bu videoyu izleyenler için de bir tane sürprizim var. Eğer bu videoya 5000 like gelirse de yorumlar kısmının en üst kısmına arkadaşlar bir tane de Pop Penny linki sabitleyeceğim. Bu yüzden bu videonun başında bir tane beğeni atmayı unutmayın diyorum. Sabitleyeceğim link arkadaşlar sadece bir kişi kullanabiliyor. Bunun da haberiniz olsun yani. Hemen şimdi hızlı bir şekilde isterseniz Pop Penny kostümünü bir alalım. Ödülünü almak istiyor musun diyor hocam. Tabii ki de istiyorum. Şöyle bir alt tuşuna bastığım zaman hocam direkt geldi zaten bu arada ya. Evet, Pop Penny'mizi, gizemli kostümümüzü beleş bir şekilde almış olduk. Dediğim gibi 4 kişiye de Instagram'dan yine verdim. Hemen şimdi isterseniz onlara da bir bakalım. Çekilişe geldiğimiz zaman arkadaşlar şu en üstte görmüş olduğunuz 4 arkadaş çekilişi kazandı. Yalnız şu ana kadar bana 3'ü cevap vermedi. Sadece bir kişi cevap verdi. Onunla olan konuşmalarımızı size göstereceğim. Ben burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşa linkini zaten verdim. Video istedim ama video maalesef atamadı. Marketten Slorien'i desteklediğini burada gösterdi hocam. Birazcık kötü gözüküyor. Oğlum hiç gözükmüyor lan, bu nasıl SS? Şuradan daha iyi anlaşılıyor arkadaşlar. Slorien yazdı. Siz de bu tarzda çekilişlere katılmak için markete slorien yazabilirsiniz. Eğer şanslıysanız size de çıkabilir. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi Penny kostümünü arkadaş almış. Diğer 3 kişi de eğer kostümü alırsalar sonraki videolarda onları da göstereceğim. Eğer bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar şu 3 arkadaş bana bir yazın yani. Yani burada bir hata var abi. Bak yine aynısını yaptı. Max kostümünde de yapmıştı. Penny karakterini verdi bana. Eyvallah sağ olasın yani. Bir tane spreyi var. Tamam, bir tane rozeti bulunuyor. Bir tane de oyuncu simgesi bulunuyor. Buraya geldiğimiz zaman da ödül aldın mı diyor. Aynen, hediye çeki başarıyla alındı diyor. Penny karakterine geldiğimiz zaman bakalım arkadaşlar şu anda hangi kostümler var? Elf Penny var. Zaten dönemsel kaldırılan nadir bir kostüm. Tavşan Penny, siyah tavşan Penny, kaçakçı Penny var, rakun Penny var, ay laneti Penny var. Son olarak da Pop Penny'yi almış oldum. Hocam bu 1000 mücevherle satılıyor mu ya? Bak andırıyor burada 1000 mücevher olarak gösteriyor orada ama tıklayınca süre çıkıyor abi. Daha gelmedi tabii ki robot Penny. Ama buradan Pop Penny'yi ben seçmek istiyorum arkadaşlar. Valla bu lobiye de bayağı da yakışıyor kostüm. Şimdi bu kostümü zaten deneyeceğiz. Bu kostümü denedikten sonra da Brawl Pass'te şu anda ben 45'e kadar geldim. 46. kademeye geçip bir tane daha kostüm almak istiyorum. Maisie kostümünü de bu videoda deneyeceğiz. Bu arada bu tarzda çekilişli videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu şu anda beğeni atmayı unutmayın. 5000 like'da da yorumlara zaten sabitleyeceğim de. Hocam bu sürekli gelecek karşımıza ya. Hocam bu baz ışık yılı sürekli geliyor be kardeşim. Oo, güzel kesti hocam. Ben de içine girdim. Yani hiç içine girilmeyecek karakterin içine giriyorum. Hata. Hata hocam. Dikkat etmemiz lazım. Şu anda savaş topu. Yani savaş topu hesaplaş. Aa, selamünaleyküm. Hocam bu bize dönüyor. Merhaba oğlum, arkadaşım vuruyor ama. Arkadaşım bana vuruyor. Sen bir gel bakalım çocuk. Şöyle bir itleyeceğim ben seni. Bizim taret patates olacak gibi ya.
Hocam bir tık patates olduk gibi. Aynen. Aa selamünaleyküm, tuttum topu. Şöyle bir gel bakayım sen. Ana güzel vurduk da olmadı, yetmedi ya. Herifler döngüye soktu adeta burayı. Merhaba. Hayır bir de öküz gibi de vuruyor yani. Az hasar verse yine anlayacağım. Çok hasar da veriyor. Biz de Penny oynamaya çalışıyoruz kardeşim burada işte. Ya ne yapalım, işimiz bu yani. Aa sen de yeter, gına geldi. Biri uzaktan vurmaya çalışıyor. Biri bak Allah Allah lan. Yatalak olduk resmen. Sadece ölüyoruz ya. Bu baz ışık yılı arkadaşlar çok. Hani hadi lan. Hadi vallahi yetiştim vallahi. Aa! Oğlum ayağımdaydı lan top. Top niye adama geçti? Ya yalan dolan hocam, böyle bir şey yok bu arada ya. Vallahi yok ya. Şöyle hiperli tareti hak ettiniz arkadaşlar o zaman. Kafacığınıza. Gel bakalım şöyle. Sen bir geldin. Oh ikisini birden. Patates. Arkadaşlar koşun. Süper. Benim hiperli taret biraz yalan oldu ama ya. Hiperli tareti neredeyse hiç kullanmamış olduk ki abi. Neyse dur dur dur. Buradan kazanacağız hocam. 1-1. 1-1 hocam. Buradan kazanacağız. Vurdum onu. Hocam o Mortis tehlike. Tehlike. Tamam çok güzel. Bravo. Ben gol atarım ki. Şöyle şuraya bir Taretinho. Hadi bakayım. Ne oldu lan? Ya. Sen OP karakteri alırsın ama biz Penny ile yargı dağıtırız. Başlangıçta yatalak olmuştuk arkadaşlar. Baksana 5 kere ölmüşüm zaten. Bu arada kostüme hiç odaklanamadım ki bazılardan dolayı. Neyse dur, diğer el bir kostüme odaklanalım bir arkadaşlar. Hatta şöyle takılacak şeyleri de yok muydu abi bunun? Bak şu herhalde. Tamam bir tane taktık. Spreyi gelmiş miydi? Spreyi bu mu? Yani herhalde buydu, bilmiyorum. Bunu da bir takmış olalım. Evet baz ışık yılımız tekrardan tabii ki karşımıza geldi arkadaşlar. Frank ve Gale karakteri de bulunuyor efendim. Bazda uzaktan vuramar. Arkadaşlar yardım yardım, vallahi gider vallahi gider. Tamam tehlike tehlike geçti, bravo süper. Şöyle bir tane daha vurduktan sonra taretimi atıyorum. Taretimizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle düz vuruşumuzu da görüyorsunuz. Bak taretin düştüğü nokta çok güzel gözüküyor abi. Ben onu bayağı bir beğeniyorum. Aksesuar gelebilir. Geldi de. Geldi de o tareti kırmadan o adamın bir kafasını kırabilir miyiz? Teşekkürler. Bir tane vurursan aynen süper süper. Hiperim de geldi sayılır. Aynen. Şöyle o zaman bir tane bir vuralım sana. Bir tane daha vurduk. Hiperli taretimi ben sallıyorum piyasaya. Abi şunun büyüklüğe bakar mısınız arkadaşlar? Hayvanat gibi. Ama evet onu bekliyordum zaten. Ama olmadı olmadı. Olmadı, başaramadın kardeşim. Kardeşim başaramadın. Hop bir dakika ben önüne geçmeyeyim. Keşke bekleseydi ya. Ben o adamı böyle taretle zıplatırdım. Hallederdik. Taretim vur. Taretim yapıştır. Vur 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 vur. Aferin lan taret. Aferin lan sana taret. Aha bak buradan geliyor Çakalinho. Ulan Çakalinho sen.
Büyüdün de benim tareti mi kırıyorsun? Hop müdür. Müdür gitti. Sola attım topu, gol. Al kanka. Ve gol. Oy aman diyeyim he. Tutuyordu az da. Tamam güzel güzel. İğne deliğinden bir gol geliyor efendim. Bir saniye bir saniye. Hiperli taret geldi, açayım. Kıramadı değil mi o? Tamam süper. Şöyle bir tane vuruyorum sana. Şöyle bir tane daha vuruyorum ve patlıyorsun. Karakter güzel arkadaşlar vallahi. Oynaması da bayağı keyifli. Hani o yürüyüşünün paytaklığı çok güzel abi. O keyif veriyor. Farklı bir görüntü yani. Ne veriyorsun abi bu sefer karşımıza? Ulan bir tane baz ışık yılı gelmeden bir el oynayabilir miyiz diye bir merak etmeye başladım. Sanırım oynayamayız ama yani bana bir tık öyle geliyor. Şöyle şu baz ışık yılını hemen aynen hallettik. Çok güzel oldu bu. Şöyle bir tane de sana vuruyorum Bibicim. Bibicim sana tamam peki, arkandaki Surge olsun. Bir tane daha vurduk. Taretimiz de var. Şöyle onu bir keselim hemen. Çok güzel. Şimdi benim canım var. Hop. Ah be, vuramadım ki topa. O zaman şurada bir baskı kuralım. Tamam. Bir daha ulti alırım diye düşünüyorum ben burada. He bak bu olmadı. Bak bu olmadı. Taretle. Oo adamı ne kestim de. Bibi gitti. Alo. Ya Bibi gitti ya. Topu kaçırdık orada ama. Lan ikisini de ne güzel kesmiştik. Bir tane aa hiperim doluyor dur. Tamam çok güzel. Böyle hiperli ulti. Gel lan buraya artist herif. Tamam çok güzel. Hiperli taret yine boşa gitti değil mi? Ya arkadaş ben... Aa yok ama gol olmayacak. Oldu mu? Olmadı. Yani tamam. Olur öyle. Şöyle bir tane bir vursam çok güzel. Şöyle şu Bibi'yi de kes hemen. Hocam bir tane daha vuruyorum. Çok güzel. Tamam. Güzeliz abi. Tamam. Aa ölmedi adam. Lan 148 canı kaldı. Sen öl. Ama o öldü. Çok güzel. İlerleyelim artık. Artık buradan gitmemiz lazım. Fazla ışık yılı. Kes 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 kes. Bana oynuyor. Bana oynuyor. Dikkat. Abi tareti şuraya atacağım. Gol olmayacak artık. Süre bitiyor hocam. Vallahi süre bitiyor. Artık burada baskı kurmamız lazım bizim. Çok güzel. Şöyle bir... Ya hadi hadi geldi geldi geldi. Ne uğraştırdılar arkadaş be. Benim taret ne çalıştı da benim ulti boşa gitmiş oldu orada. Yani bak Allah. Şöyle 1, 2, 3. 3'ü atamadık hatta. Şöyle bir aksesuarla vuruş. Tamam çok güzel. Baz nerede abi? Alan açıldı abi şu anda. Peki. Hadi buradan gidelim şu golü atalım artık ya. Vallahi gına geldi hocam. Vallahi gına geldi. Oo Barcelona mı be? Barcelona gibi gol attık. Tamam sonunda şu adamları bir def etmiş olduk. Ve arkadaşlar Penny karakterini şu an 995 kupaya kadar getirdik. Daha öncesinde maksimum kademe yapmıştım ama bu videoda da tekrardan 1000 kupaya da ulaşmış olacağız. Tekrardan maksimum kupa için girmiş olduk ve hocam karşımıza tabii ki de Buzz Işık Yılı geldi. Ya birader bir tane gel bari. İki tane geliyor, ayıp ediyorsun ya. Gerçekten senin gibi delikanlı olmayan bir karaktere yakışmıyor. Delikanlı değil hocam bu.
Ben bu karaktere delikanlı demem. <laughs> Çok güçlü. Biraz fazla güçlü. Şöyle bir tane bir vurdum. Yardım lazım. Abi çok güzel. Çok güzel hocam. Benim mermi niye bu kadar yavaş doluyor bu arada? Bir türlü dolduramadım orada. Kafamıza atlıyor dostumuz. Bir turda buraya atla. Oo çok güzel ya. Vallahi bitmiyor hocam. Ne güzel ya. Böyle bir taretimi ben salıyorum piyasaya. Benim de mermiler dolmuyor ya. Öyle bir grubumuz var. Şöyle bir yardım ederim. İki vuruş. Tamam güzel. Canlar az. Şöyle bir hiperimi de alırsam ben. Hocam o atladı kafamıza ya. Atlayamadı daha doğrusu. Atlayamadı desek daha doğru olur oradan. Geldim ben de. Ben vuracağım onu. Getir buraya. Şöyle bir vuruş. Tamam. Benim vurmama gerek bile kalmadı. Hiperim yakın ama ya. Hiperli taret atabilir miyiz acaba? Evet, bir hiperli taret atarsam güzel olur diyecekken şöyle direkt sallıyorum. Çok kötü bir yere salladım ama arkadaydım. Daha fazla beklemek istemedim. Hemen, hemen vurdum. Hemen cicik vurdum ve o Stu'ya odaklandık da. Hocam gol yediniz siz, ne yapıyorsunuz ya? O topu aldık götürdük biz, adamlar arkaya zıplıyor. Neyse, Penny ile birlikte arkadaşlar şu anda 1000 kupayı da geçmiş olduk. Maksimum rütbeyi de kupa kutumuza 4 kupa daha geldi. Muhteşem, süper. Ve geldik şimdi sıradaki kostümümüze arkadaşlar. İkinci olarak bütün Brawl Pass görevlerini tamamladım. Şöyle size bir göstereyim. Hiçbir görevim kalmadı. Görevim kalmadığı için de artık tüm ödülleri toplayabiliriz. Ben günlük görevleri çok fazla yapmadım. Günlük görevleri yapmadığım için hala 50. kademeye ulaşabilmiş değilim. Ama hocam Maisie kostümü açacak kadar da bir kademeye ilerledik yani. Bu yüzden bu videoda Maisie kostümünü de tabii ki almak istiyorum. Şöyle diğer ödülleri de toplayalım. Bunların beklemesinin bir manası bulunmuyor. Şöyle bir gel bakalım star hediyesi. Ya şu star hediyesinden bir yüksek enderlik versen bana, bir hiper şarj çıksa yani. Hocam çok tatlı olmaz mı ya? Bence bayağı tatlı olur da vermiyorsun. Vermiyorsun. Beni kaybediyorsun. Ayıp ediyorsun. Neyse şöyle kredilerimizi alalım. Sen gel mücevher. Sen gel bir. Şuradan Ender geldi. Tamam abi. İki tane daha altınımız var. Bu altınları da buradan alıyorum. Yani günlük görevleri yapmış olsaydım sezonun geldiğinden beri efsanevi star hediyesini falan da açardık ama artık onlar sonraki bölümlere kaldı. Günlük görevleri bu sezon çok fazla takip etmedim.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Fuşya Maisie. Ulan bunun Türkçesi buymuş yani, hiç bilmiyordum hocam. Seninki ne? Seninki de yavru ağzı Maisie mi?
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Ne yani? Titanyum Maisie. Peki tamam. Titanyum Maisie ile oynayalım abi biz. Maisie karakterine geldiğimiz zaman bu arada Mekanik Maisie var. Orman Kraliçesi Maisie var. Yağmacı Maisie var ve bu iki tane kostümümüzü almış olduk.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Üçüncüyü de zaten sonraki bölümlerde yine alırız. Maisie kostümünü de buradan bir deneyelim arkadaşlar. Yani bu kostümü muhtemelen zaten artık siz almışsınızdır diye düşünüyorum. Bu sezon ben birazcık yavaş kaldım bu konuda.
Better stay calm, yeah.
Şöyle bir o BA'dan yedik. Trakyalı karakter BA bizi vurdu da. Kenji ne yapıyorsun ya? Hocam bak o bizi aksesuarla falan kesecek he. Bana ha tamam. Gerek şey olmadı.
Watch out.
Hoppa, dondun kardeşim ve bayıldın. Bunun düz vuruşu abi bayağı bir güzel. Şöyle bir gösterelim. Yani çok fazla gösterdim zaten. Liste videosunda falan da göstermiştik. Güzel, onu da bayılttık hocam. Şöyle bir baskı kurabilir miyiz? Şöyle bir ulti geliyor. Oo kardeşim. Kafamıza bir aksesuar basıyor orada. Şöyle bir şunu bir iki hit de. Uf, güzeldi. Güzel yakaladık. Şöyle bir tane. Şöyle bir. Ah be, onu vursaydım bir. Şunu oğlum sektirttin adamı, vuramadım yine. Hayır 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 hayır. Ah be. 2260 can. Bir tane daha vursaydık ölecekti. Ama sanki ilk gol geliyor gibi ya. Sanki.
I'm gonna snuff out.
Sanki. Tamam, hiperimle geliyorum. Sakin olun. Sakin olun. Öldü adam. Adam öldü hocam. Kenji var. Kenji. Topu çıkarma. Bir dur, sakin ol.
I'm amazing.
Hocam selamünaleyküm diyorum. Şöyle seni de atıyorum çocuğum evladım. Aynen de öyle. Maisie Power diyebiliriz arkadaşlar. Buradan güzel bir gol geliyor. Serisinden hocam şu maçı da bir yenelim. Olayımızı bitirelim. Ne diyorsunuz? Şöyle bir tane bir vurduktan sonra sizi itliyorum. Pasımı veriyorum. İş bitti. Hocam sen de bir gel bakalım. Oh, Maisie ile var ya adeta yargı dağıttık yani. Kostümü güzel bir şekilde gösterdim. Efektlerini de gördük. İkinci kostümümüzü de denedik. Penny kostümünü de buradan almış olduk bu bölümde. Bu bölümün asıl amacı zaten Penny kostümüydü. Gizemli kostümleri de tekrardan 30'da 30 yapmış olduk ve bu videonun da burada sonuna gelmek istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.